Aynen bu oranda SSK ve Bağkur emeklilerinin ücretine yansıyacak. Bir kere bunu söylüyor. Yani bir SSK emeklisi 15 bin lira maaş alıyorsa üzerine 24.73'lük zam farkını koyarak kendi maaşını, yeni maaşını hesap edecek. Bu şekilde. Burada kafa karıştırabilen ve her zaman da karıştıran bir kök maaş durumumuz var biliyorsunuz. 10 bin liranın altındaki bütün maaşlar SSK ve Bağkur emeklilerinde 10 bin liraya tamamlanıyor hazine yardımıyla. Yani sizin kök yani 8500 lira. Diyelim ki hesap edilen maaşınız 8500 lira. Devlet size diyor ki ben sana 8500 lira vermiyorum, çok az bu. Ben buna 1500 lira daha katıyorum. Hazineden destekle sana 10.000 lira veriyorum. Şu anda asgari emekli maaşı uygulamamız var. Ve bununla 10.000 liraya geliyor bütün maaşlar. Ama yapılan bu 24.73'lük zam 10.000 üzerinden yapılmayacak. Sizin kök maaşınız üzerinden yapılacak. Yani siz 8500 lira kök maaşınız var. Hele ama şu anda 10.000 lira alıyorsunuz. Yani 8500 üzerinden bunu hesap edeceğiz. 10.602'ye geleceğiz. 9500 lira kök maaşınız var. 9500 lira üzerinden hesap edeceğiz. 11.850 liraya geleceğiz. Bir kere vatandaşlarımız 10.000 TL alan vatandaşlarımıza lütfen ey devletleri onun asgari emekli maaşı uygulamasının devam kararı alınması lazım. Daha bu açıklanmadı. Şu anda devam kararı alınırsa sizin dediğiniz gibi 12.500 de olabilir, 12.000 de olabilir, 13.000 de olabilir. Devletin belirleyeceği bir asgari emekli maaşı seviyesi açıklanır. Ama daha açıklanmadığı için şu anda kök maaş üzerinden yapılan bu fark sizin maaşınız. Ben bunun ne olduğunu kendi sözlerinden aktarayım size Sayın Işıkhan'a. 2024 yılı meclis sunuş konuşması, yani Çalışma Bakanlığı'nın meclis bütçesinin görüşmeleri sırasında Sayın Bakanımız Işıkhan bir açıklama yaptı. Dedi ki 2002 yılında biz geldiğimizde AK Parti iktidarı olarak Sosyal Güvenlik Kurumu'nun kendi gelirlerinin giderlerini karşılama oranı %70'ti dedi. Bugün %90'ın üzerine çıktık dedi. İşte Fatma Hanım, Sosyal Güvenlik Kurumu yazıyor kapıda. Bu ne demek? Bütün sosyal yardımların devletin dokunması gereken vatandaşlarına dokunduğu, ücretlerini ödediği kurumun şirket mantığıyla yönetilerek karlılığa geçecek şekilde hareketi zaten bugünleri getirdi. Yani %70, evet tabii ki az bir oran. Bir orada hazine desteği %30. Çünkü giderlerini karşılamak zorunda. Ama siz onu sıfır kâra geçireceğiz şekilde %90'ın üzerine çıkarmaya çalıştığınızda işte maaşlarımız bu seviyelerde kalıyor. Dünyada da sosyal güvenlik kurumlarının kâr ettiği bir ülke yok. Böyle bir şey de yok. Sosyal güvenlik zaten adı üzerinde devleti destek verdiği bir sistemdir. Ne yalan bir de memur maaş zammına hele Değinelim, ondan sonra oraya gelelim. Memur maaşlarında da bizim zamımız 19.31. SSK Bağkur emeklilerinde 24.73. Çünkü bunun hesaplama yöntemi farklı. Burada toplu sözleşmeden gelen fark var. İşte enflasyon farkının uygulaması var. 19.31 rakamına geliyor. Bu 19.31 rakamıyla birlikte en düşük memur emeklisinin maaşı burada 17.000, 19.000 seviyene, 17.000 seviyene geliyor. En düşük memur maaşı da 32.861'den 39.206 seviyesine geliyor. Tabii bu memur maaşlarının katsayısının artması Fatma Hanım bu kalemleri etkiliyor. Çünkü kanun diyor ki bu kalemler memur maaş katsayısı artış oranınca arttırılır diyor. Yani dolayısıyla 65 yaş aylığı 3509'dan %19.31 uygulayarak 4187 liraya gidiyor. Bu çok önemli kıdem tazminatı tavanı. Çünkü şurada 65 yaş için şunu söyleyeyim, harca harca bitmez. Yani bundan kaç tane limon alırız ve hesaplamaya çalışıyoruz şu an kafamın içerisinde. O limonları yani işte hayatında sıktıklarıyla sıkmışlar diye bir herif elde. Evet, kıdem tazminatı tabanı çok fazla uygulanan işten ayrılır. Özellikle vatandaşlarımızın bu tavan üzerinden maaşını genelde tazminat olarak alıyorlar. 35.058'den 41.827 liraya giriyor. Tavan burada belirleniyor. Memur maaş katsayısıyla tavan asgari ücretle belirleniyor. Yani asgari ücretin artmasıyla birlikte kıdem tazminatı tabanı da artar. Ama tavan memur maaş katsayısından gelir. Şimdi bedelli askerlik ücreti 182.609'dan 217.870'e geldi. Yani gençlerimiz artık bu rakamı ödeyecekler. Evde bakım yardımı da 7.608'den 9.077 liraya geldi. Engelli aile %40 ile 69 arasındaki engellilerle 18 yaş altı engelli 2797 liradan 3338 liraya geldi. %70 üzeri engelliler de 5006 TL'ye maaşları gelmiş oldu bu şekilde. Hiç tanınmayan rakamlara gelmiş oldu. Kamuoyu artış oranında artacak şeklindeyse tabii yeri yansır ama onun haricinde genelde onlar büyük şirketlerin, holdinglerin yönetim kurullarında oldukları için onlar daha farklı şekilde aralarında belirleniyor. Doğrudur. Sonuçta bu hazine yardımı aynı şekilde KKM'ye nasıl hazineden bir para ödeniyorsa Sosyal Güvenlik Kurumu açık verdiğinde de yine hazineden Sosyal Güvenlik Kurumu'na aynı şekilde aktarım yapılıyor. Ama bakın şu anda 2,5 milyona yakın EYT'li emekli oldu. Şu anda. Bunun yarısından fazlası işe geri döndü Fatma Hanım. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Zaten o insanlar aynı zamanda hala daha prim ödüyorlar. Sosyal güvenlik destekleme primi de ödüyorlar şu anda. Yani orada maaş alıyorlar.
Maaşlarını zaten hak ettiler, kanun çıktı, alıyorlar ama çalışmaya devam ettikleri için aynı zamanda Sosyal Güvenlik Kurumu'nun gelirine de katkısı devam ediyor. Yani o kadar bütün her şeyi EYT'nin üzerine bağlamak biraz kolaycılık. Yani burada tekrar söylüyorum, yani açılış konuşmasında siz %70'ten 90'lara getirdiyseniz eğer Sosyal Güvenlik Kurumu'nun kendini karşılama oranını, demek ki bir şirket mantığıyla yönetiyoruz. Karlılığa geçirmeye çalışıyoruz. Biraz bunları da dikkate almak gerekiyor. Şimdi biraz önce de bahsettim. İşçinin tek geliri o maaşı, başka bir geliri yok. İşverenin tabii ki kendi başka gelirleri de var. Sonuçta patron. Burada devlet işverenlere de işçiye de Ocak ayında dedi ki ben 12 ay boyunca bunu uygulayacağım. İşveren şu noktada haklı. Diyor ki bana böyle bir şey söylendi, devlet tarafından söylendi. Ben de planlamamı buna göre yaptım. İşveren bu noktada haklı. Ama dönüp baktığımızda benim 17 bin lirayla reel olarak başladığım yıl bir asgari ücretli olarak bugün 12.500 liraya düşmüş durumda reel olarak. Çünkü enflasyon %25'ini zaten almış götürmüş benim elimde. Şimdi bu noktadan baktığımda işçide de bir beklenti var. Diyor ki ya benim eriyor, bu maaşım eriyor ama fiyatlar durmuyor, çarşı pazar durmuyor. Dolayısıyla ben burada bir güncelleme istiyorum şeklinde bir beklentisi var işçinin de. Ama Çalışma Bakanımız da net olarak onun altını çizdi, kesinlikle yapılmayacak dedi. Yalnız şunu söylemek gerekiyor. Asgari ücret, şimdi vatandaşlarımız belki bu açıdan düşünmemiş olabilir ama farklı bir bakış açısından ben onlara göstermek istiyorum. Asgari ücret devlet açısından bir gelir kalemidir. Gider kalemi değildir Fatma Hanım. Yani devlet hiçbir çalışanın asgari ücret ödemez. Memur maaşlarında, kamu işçilerinde asgari ücret yoktur. Dolayısıyla asgari ücreti devlet belirler ama özel sektör öder. Ve özel sektör bu asgari ücreti öderken de sosyal güvenlik primleri kesilir. Bu sosyal güvenlik primleri de Sosyal Güvenlik Kurumu'nun ana geliridir. Dolayısıyla devlet açısından asgari ücretin artması sosyal güvenlik primlerinin artmasını sağlayacağı için bir gelir kalemidir. Ve devlet de bu açıdan baktığımda zaten asgari ücreti işte en son iyi bir rakama belirledi. Yani yılbaşında belirlendiğinde asgari ücret 500 dolarların üzerinde bir asgari ücretten bahsediyoruz. Yani Türkiye tarihinin en yüksek asgari ücretinden bahsediyor dolar bazında. İyi bir ücret belirlenmişti ama enflasyon aldı götürdü. Şu anda yapılması gereken en azından bu enflasyonun götürdüğü kadar kısmının geri konulması. İşte geri konulması diyoruz da kafada milyon tane soru oluşuyor. Evet, enflasyon sayfada dediğimiz aslında toplumun yüzde kaçının alması gereken maaş yoksa ortalama maaş haline mi dönüyor? Adını örnek verelim buna öyle. Bakın Türkiye'de %35-40 arasında asgari ücretli çalışan oranı var. Almanya'da %5'in altında.
Yani asgari ücretle mesela zamanını kıyaslıyoruz kendimizi asgari ücretle. Bunu rakam olarak kıyaslamak çok doğru değil. Neden? Çünkü Türkiye'de zaten çalışma hayatındaki insanın üçte biri neredeyse bu ücreti alıyor. Dolayısıyla çok fazla insan alıyor ve regüle ediyor piyasayı. Yani ne kadar çok insan alırsa o ücretle herkes daha çok ilgilenir hale geliyor. Bu birinci nokta. İkinci nokta, asgari ücretin üzerinde alan özel sektör çalışanları da asgari ücretlinin yapılan zam oranında zam alıyor. Bu da çok enteresan. Mesela şimdi asgari ücrete zam yapılmadığında sene ortasında bazı özel şirketler biz de zam yapmayacağız deme noktasına geliyorlar. Bu sefer asgari ücrete yapılmayan zam normal çalışanların da hayatına etki etmiş olacak. Yani böyle de bir tehlike var. Bu da çok böyle konuşulmuyor ama bu da piyasada aynen patronların uyguladığı bir sistem. Siz asgari ücreti artırmadıysanız diyor devlet olarak, ben 17 bin lira asgari ücret, benim bu çalışanım 25 bin lira alıyor. Ben onu da arttırmıyorum şeklinde bir durumla karşılaşabiliyoruz. O yüzden de biraz daha bu konuların tamamını düşünmek gerekiyor. Yani devlet bir şeyi belirlemiyorum, yapmıyorum dediğinde bütün yansımalarını da mutlaka düşünmesi gerekiyor. Bir noktaya daha değinmek istiyorum. Merkez Bankası'nın yaptığı araştırmalara göre asgari ücretteki 10 puanlık bir artış normal şartlarda enflasyonu 1-1,5 puan yukarı getiriyor. Yani bu ne demek? Siz şimdi asgari ücrete %30 zam yaparsanız asgari ücretten kaynaklı en az %5'e yakın bir enflasyon artışıyla karşı karşıya kalırsınız. Ama bu demek değil ki asgari ücretliler enflasyonun sebebi. Bunu demek çok büyük haksızlık olur. Zaten o insanlar bu toplumda en düşük ücreti alan insan. Yani şöyle söyleyeyim, ben şunu söyleyebilirim rahatlıkla. Henüz vatandaş bunu en az 6 ay daha hissedemez. Yani dezenflasyon sürecine girdi demek de girmiyoruz. Ve hani bal bal demek de insanın ağzı tatlanmıyor demişler. Yani girdi demekle giremiyoruz maalesef ki. Burada biraz daha bunun hissedilir seviyeye gelmesi lazım. Yani 71'den 69'a düştüyse yıllık enflasyon, ben bunu nasıl hissedeyim?